Bugünkü toplantıda uzlaşı çıkmadı. Yeni bir kriz gündemde siyasette. Neler olacak bundan sonraki süreçte? Nasıl değerlendirirsiniz süreci?
Öyle anlaşılıyor ki kriz siyasetten ziyade düşmüş olan hükümetin içerisinde var ve aynı zamanda Ulusal Birlik Partisi'nin içerisinde var. Çünkü biz karşımızda bir muhatap bulmak istiyoruz. Bir seçim tarihinin belirlenmesi noktasında dışarıda başka konuşuyorlar, içeride başka konuşuyorlar. Bunu da artık söylemeden edemeyiz biz. Dışarıda Aralık ayının sonunda seçim olacakmış gibi naralar atıyorlar. Kendilerinden emin bir biçimde açıklamalar yapıyorlar. Ama toplantıya geldiklerinde madem ki 26 Aralık düşünceniz var, hadi bunu bağlayalım dediğimizde yok biz bunu bağlayamayız diyorlar. Hangisi? Seçim tarihi konusunda 26 Aralık'a var mıdırlar, yok mudurlar? Biz bunu anlayabilmiş değiliz. Biz Halkın Partisi olarak ister 26 Aralık ister Ocak neyse en erken zamanda seçimin yapılmasına var olduğumuzu, bu konuyu bağlamaya hazır olduğumuzu söyledik. Kaldı ki 26 Aralık'ta seçim tarihi bağlanırsa, buna tamam derlerse bekleyen yasaları ve bütçeleri de geçirebileceğimizi, bu konuda destek vereceğimizi de açıkça söyledik. Kaldı ki 26 Aralık tarihi bağlanırsa seçim yasakları da 2 ay içerisinde yürürlüğe gireceği için seçim yasağı tartışmasına ne zaman başlayacak, ne zaman başlamayacak diye bir sorun kalmaz. Bu sorun da kendiliğinden aşılır zaten. Ama görüyoruz ki dışarıda başka konuşuyorlar, içeride başka konuşuyorlar. Üstelik de yukarıda yapılan toplantıda herhangi bir seçim tarihi de vermeden durumu geçiştirip kendi hükümetleri orada dururken istifa etmiş bir biçimde muhalefetin üzerine sorumluluk yüklemeye kalkıyorlar. Net olan bir şey var. Bu hükümet kendisi Mayıs ayının sonunda veya Haziran ayında bu işleri yapamayacağını gördüğünde, nisabı sağlayamayacağını gördüğünde, meclisi açamayacağını gördüğünde, kendi getirdiği yasaları geçiremeyeceğini gördüğünde esas o zaman istifa etmesi gerekirdi. İşi son noktaya kadar, bugüne kadar taşıyıp istifa etmemiş olması hükümet imkanlarından yararlanarak aslında kurultayda avantaj elde etmeye çalışmaktan başka bir şey değildi. Maalesef kurultay düşünceleriyle memleketi bu noktaya kadar getirip tıkadılar. Yapmaları gereken şey çok nettir. Gelsinler, seçim tarihi konusunda uzlaşmaya varsınlar. Memleketin önü bu şekilde açılır. Ha yok, eğer biz zaten istifa etsek de hükümet olarak burada oturuyoruz diyorlarsa gitsinler o en başta kendilerine 27 şeklinde güven oyunda evet diyen vekilleri bulsunlar.
O vekiller nasıl ki bu hükümete güvendiklerini söyledilerdi. Son kalan bekleyen yasalar ve bütçelerle ilgili o vekiller gelsinler, son görevlerini yerine getirsinler. Bu hükümet de son görevini yerine getirsin. Kendi üzerine düşen son görevi yerine getirme sorumluluğunu muhalefetin sırtına yıkmaya çalışmasın. Çünkü muhalefet olarak biz ama spesifik olarak Halkın Partisi seçim tarihini belirleyip saptama noktasında gerekli desteği vereceğimizi, nisap desteği vereceğimizi zaten söyledik. Ama seçim tarihini de hesaplamadan onu da açık bırakarak bizden nisap desteği istemek ve sorumluluğu bizim üzerimize yıkmaya çalışmak abesle iştigaldir. Siyasi etik açısından da kabul edilebilir değildir.
Bugün Cumhurbaşkanlığında bugün ve yarın siyasi partilerle görüşmeler olacak. Herhalde ilk gündem maddesi bugünkü toplantıda herhangi bir uzlaşı çıkmaması, bunu görüşecek misiniz Cumhurbaşkanlığıyla?
Cumhurbaşkanlığının anayasal yetkisinin çerçevesi bellidir. Meclisten güven oyunda güven oyu alabilecek bir hükümet çıkar mı çıkmaz mı konusunda nabız tutmaktır Cumhurbaşkanlığı anayasal yetkisi. Dolayısıyla yeni bir hükümetin kurulmasına imkan var mı diye nabız tutması gerekir Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Halkın Partisi olarak biz mevcut hükümetle bir seçime gidilmemesi gerektiğini en baştan itibaren söylüyorduk. Doğru olan şey geniş tabanlı bir toplumsal mutabakat hükümeti kurulması, hatta teknokrat bir hükümet kurulması ve bir an önce seçime gidilmesidir. Bu konuda bir uzlaşı çıkmayacaksa Sayın Cumhurbaşkanı bu istişareleri yaptıktan sonra artık sürecin daha fazla gecikmesine gerek kalmaksızın bir inisiyatif almak durumundadır. Umarız ve dileriz ki Sayın Cumhurbaşkanı kararını verirken Ulusal Birlik Partisi kurultayını dikkate alarak ya da o kurultayı etkilemeye dönük olarak bir eğilim içerisine girmez. Biz Halkın Partisi olarak halkın belirli bir siyasi partinin geçmişte Yeniden Doğuş Partisi'nin, şimdi Ulusal Birlik Partisi'nin halkın bu kurultaylardan bıkıp usandığını yukarıda çiftçilerle de yaptığımız görüşmede bunu bizzat gördük. Bu kurultaylar ve buradaki iç çekişmeleri ve kavgaları nedeniyle halka zarar verdiklerini artık herkes görüyor. Dolayısıyla biz anayasanın çizdiği sınırlar çerçevesinde bir an önce bu istişareleri gecikmeksizin yapılsın diyoruz Halkın Partisi olarak Cumhurbaşkanlığında. Bu istişarelerin ertesinde de erken bir zamanda bir seçime gidilmesinin artık kaçınılmaz olduğunu söylüyoruz. Bugün gerçekten de geçen hafta pazartesi olduğu gibi bir seçim tarihinin bağlanması ihtimali vardı ama bunu bağlayacak bir irade yok karşımızda maalesef ama maalesef.